Sözlerime başlamadan önce Filistin halkına yönelik insanlık dışı saldırılarını son dönemde artırarak devam etmesinden duyduğumuz üzüntüyü ifade etmek isterim. İşlenen insanlık suçunun en üst seviyesi olarak nitelendirebileceğimiz İsrail'in Batı destekli sebep olduğu bu vahşeti, aralarında masum bebeklerin, küçük çocukların ve savunmasız kadınların da bulunduğu yüzlerce Filistinli sivilin şehit edilmesine ve yaralanmasına neden olan saldırılarını şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Bu vahşetin bir an önce bitmesini diliyor, Gazze'li kardeşlerimiz için bölgede kalıcı bir barışın tesisi ve temini amacıyla yapılan diplomatik girişimleri başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere ülkece destekliyoruz.
Tarih tekerrür ediyor. Bilinç, şuur ve olabileceklere her birimizin bu tarih şuuruyla bakmasında fayda vardır.
Tarih, din, iman bağımızla bağlı olduğumuz bir mekandan, bir diyardan, bir toprak bölgeden, bir toprak parçasından söz edeceğiz. Bugün meseleye bunlar e, orada iki toplumun kendi arasındaki meselesidir diye bakanlar, böyle yaklaşanların ne kadar gerçeklerden uzak olduğunu, hakikatten ne kadar bir haber olduklarını da bir kere daha bu bilgilerimizin üzerinden geçerek görmüş olacağız.
Burada gördüğünüz Enver Paşa tarafından gönderilmiş ve Aksa'nın hemen Kıble Mescidi'nin sol tarafında kalan bu kütüphanede de şu rafın tamamı Türkçe.